وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَاَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Hiç farkında olmadığınız bir sırada azap ansızın başınıza gelmeden önce Rabbinizden size indirilen en güzel hükümlere, yani Kur'an'a uyun. Rabbinizden indirilene en güzel uyun. En güzel şekilde uyun. Zaten Rabbin indirdiği her şey en güzeldir. Dolayısıyla onun indirdiği o en güzel olan şeylere uyun. Ondan daha güzelini bulamazsınız zaten. Hiçbir akıl, hiçbir ilim, hiçbir fen, hiçbir bilim daha güzelini bulamaz. Onun için siz siz olun, bir an önce kendinize gelin. Rabbinizden size, bak sizin Rabbinizden size indirilene diyor. Uyun. Ansızın azap gelmeden. Hakikaten işte bakıyorsunuz gece uyurken sallanmaya başlıyor dünya, değil mi? Ne olacak bilemiyorsunuz. Bir saat sonra ne olacak bilmiyorsunuz. Ansızın geliverir. Bunun için de bunu geciktirmeyin. Tevbeyi geciktirmeyin. Yahu ben şu an gencim. Gidelim bakalım şöyle be. 30'a 40'a gelsin bakalım yaşımız. Biz de namazları kılmaya başlarız o zaman. İşte bu kötü alışkanlıkları biz de terk ederiz. Ama şu an daha yaşımız genç. Herkes ölecek yaştadır. Ansızın geliverir. Tevbe etme fırsatınız olmaz. Allah'a yönelme fırsatınız olmaz. Kaybedersiniz. Allah muhafaza buyursun. Hem diyor farkında bile olmazsınız. Ansızın geliverir.